Arkadaşlar şu anda Bodrum'dayım. Diamond Restoran'ın önündeyim, sahilde. Kardeşimiz çok güzel hizmet yaptı bize. Benim masa biraz dışarıdaydı. Fotoğraf çektiren hocam filan diyen gençler var. Bir bilek güreşi videosu yapmıştım biliyorsunuz Alaçatı'da. Değil mi? Onu gördün. Ondan sonra beni gördü yaşlı, ben bunu indiririm dedi.
E, aynen aynen hocam.
Dedim oğlum para koyacaksın. yüzer lira koyduk. yüzer lira koyduk.
Paralar burada.
Ee, aynen paralar burada. Bak kendinden çok emin. Ben hiç emin değilim. Yapalım. Gel. Buyurun.
Neresi hocam?
Burası olmaz. Burası olmaz ama. Bak gel. Gel şuraya gel.
Olmaz
Burası olmaz. Gel buraya gel.
Amerika'dan bir hocam orası yetmez Şey
Gelmiş de Ömer hayranı. Onunla bilek güreşi yapacak.
Bayana gönderin. O bayana gönderin.
Çık geri.
Tutuyoruz değil mi? Tutuyoruz. Bunu var ya.
Bak şimdi bir dakika şu şeyi koyalım. Geçen Alaçatı'da bir şeyimi izledin değil mi sen?
Biliyorum şöyle bir şey.
Ha, buraya bir şey koyacağız.
Rahat olun hocam.
Aynen.
Ne yok, ne koyalım?
Koy şunu.
Tamam.
Bir tane de buraya koy.
Şu dökülür mü? Ha burası
Koy koy, fark etmez, eşit olsun. Buna değdiği zaman, buna değdiği zaman maç bitiyor. Sen de hakem ol.
Tamam.
Ömer.
Gel bak, mevzu şu.
Lütfen. Lütfen.
Değerse dur dur serbest bırak.
Biliyorum biliyorum hocam ya.
Bitti.
Devon Lewis falan ben biliyorum.
Değerse sen bilek güreşçi misin lan yoksa?
Hayır değilim. Ama izliyorum, yemin ediyorum.
Beni taklaya getirme ha. Sen komut ver, elimizi tut. Başla diyeceksin, dur.
Dur. Bir, iki, üç, başla.
Ömer. Asıl.
Bitti.
Oo, bravo. Bravo.
Parayı alayım.
Aa, bravo.
Para geliyorum. Hesap ağır. Bir kısmı çıktı. Arkadaşlar Bodrum'dan herkese selamlar. Beni hafife almayın, yaşlıyım falan ama. Al oğlum paranı git. Git bir an iş hadi.
Aa,
<laughs> Kendinize bakın.
Siz de hocam.
Sizleri seviyorum. Ee, böyle yapılı, kas yapmış, uğraşan gençleri de görünce gurur duyuyorum. Demek ki faydamız oluyor sizlere.
Aynen hocam, vallahi var ya.
Aynen.
Beş senedir sizi takip ediyorum zaten.
Aynen kardeşim. Kendinize iyi bakın.
Siz de hocam.
Eyvallah.
Sağ olun.